Ulan bir çikolata bir çiçek. Nerede kaldı bunlar ya?
Bir gerginsin, bir heyecanlısın Barbar komiser.
Aha geldiler. Sare'nin araba değil mi?
Ha geliyorlar işte abi. Aynen.
Ya hastanede kız isteme mi olur Allah aşkına ya?
Ya ben ne yapayım ya? Mercan tutturdu ameliyattan sonra istediği. Nizam Bey'in sağ solu belli olmaz. Gülayşe yine konağı kapatır dedi. Ben de mecbur kaldım.
O zaman al bakalım çiçeğini damat bey.
Hadi alalım şu kızı.
Almaya, almaya, almaya geldik. Gülayşe'yi almaya geldik. Ölmek var, dönmek yok, ölmek var.
Vallahi kafana geçireceğim şunu ha şimdi.
Güla...
Sabit'im. Tut şunu. Tut. Sabit'im gel. Bir konuşalım mı seninle? Siz bir beş dakika bekleyin. Geliyoruz biz. Hadi gel. Ne oldu? Sabit'im. Bak ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Bak ben seninle Gülayşe'yi ayırmayacağım. Eğer istersen beraber yaşar gideriz. Sorun yok. Ama öyle içeride krize girmek, panik yapmak falan diyor. Anlaştık mı? Bak ben ben Gülayşe'yle evlenmek istiyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Ama aşkımdan gebersem de sana bir şey olacaksa evlenmeyiz.
Gülayşe, ben seni almaya geldim.
Gülayşe benim değil.
Oğlum lan bu ceset benim arabamın bagajındaydı. Kim niye aldı getirdi gömdü buraya?
Ben, ben duydum.
Cesedi adalete teslim edeceğim. Suçsuz bir insan kendini niye yakar? Niye lan? Abi çünkü bir polisim ben.
Seni tutuklarlar, cezaevine tıkarlar.
O yüzden önce Gülayşe'yi sağlam almam lazım.
Ben Barbar'a güveneceğim. Herkes kalleş, Barbar kardeş. Barbar kurtuldu. Gülayşe kurtuldu.
O ırz düşmanı Gülayşe'yi kaçırmaya kalkabilir, ben size söyleyeyim.
Gülayşe benim. Sen beni kurtardın. Herkes kalleş, sen kardeş.
Kardeş mi?
Benim kardeş.
Eyvallah Sabit'im.
Eyvallah Barbar'ım. Al Sabit. Sabit'im iyi misin?
Bunu bana Barbar verdi.
Hatırladın mı lan?
Şimdi hatırladım. Düğün hediyesi. Bunu bir daha Sabit'e verme. Tamam.
Tamam. Gel lan buraya. Eyvallah Sabit'im.
Eyvallah Barbar'ım.
Hadi. Sen geç, biz de geliyoruz. De çikolata.
Aa.
Unuttun mu abi?
Yok aldık ya.
Yok yok. Arka koltukta alıversene.
Ya Cemal sana zahmet ya.
Vallahi unuttunuz sandım ha.
Olur mu lan öyle şey?
Hadi.